Sevgili Reklampedia takipçileri, Astrolojinin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız efendim. Uygur'cum nasılsın?
İyiyim Barış'cığım, sen?
Teşekkür ederim. <laughs> 8 ay olmuş.
8 ay dile kolay valla.
8 aydır astroloji üretiyoruz.
Evet.
Nasıl bir his?
Evet, aynen öyle. Valla şahane biz.
Balıklarla aranız nasıl?
Balıklarla aramız çok iyi. Ben balıkları zaten çok severim. Çünkü benim gölge burcum balık.
Evet.
Bu ne demek diyeceksin?
Bu ne demek?
Haritanızda, doğum haritalarında insanın güçlü olduğu ve zayıf olduğu yönler vardır. Gölge burcu da gitmesi gereken yönlerden biridir. Demek ki orada bir eksiklik vardır.
Hı hı.
Ama hayat illa seni gölgene götürür ve bunu tamamlatır. Benim de gölge tarafım balık.
Hı hı.
Dolayısıyla balıklar benim için çok kıymetli. Çünkü benim için çok öğretici.
Hı hı.
Niye öğretici biliyor musun? Balıklarda ne var biliyor musun? Tekamül var. Son derece hayatın gidişine, gidişatına inanıyorlar.
Önemli.
Yani bazen kendini bir kurban gibi hissediyorlar yaşamda. Ama yeri geldiğinde teslim olmayı da biliyorlar.
Hı hı.
Diretmiyorlar. Bir kabullenme var, bir kemallik var yani balıklarda.
Hı hı.
Bu çok önemlidir.
Evet, çok önemli.
Bazı insanlar sürekli hayatına yön verebileceğini, değiştirebileceğine inanır. Ama bazen hayat öyle değildir. Bazen hayatı kabullenmek gerekir. İşte balıklar kabullenme konusunda çok başarılılar.
Hı hı.
Benim de galiba eksik yönüm bu.
Hı hı.
Tabii ki bunu tamamladım yıllar içerisinde.
Ne güzel.
Çünkü balığın doğal evinde benim bir ayım var. Koç burcunda ama 12. balığın doğal evidir.
Hı hı.
Aslında bana destek veriyor. Bir de balıklarla tabii derin bir ilişki kuruluyor. Çünkü balıklar çok derin seziyor, derin hissediyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Sizleri çok seviyorum balıklar.
İnsan astrolojiyi bu kadar derin bilince kendi hakkında da bu tip yorumlar yapabiliyor.
Evet.
Az önce şahit olduğumuz <laughs> şekilde sevgili Uygur.
Aynen öyle. Evet.
Uygur'cum biz de sana teşekkür ederiz. Bütün ay boyunca takipçilerimizin bütün sorularına elinden geldiğince cevap vermeye çalıştın.
Seve seve. Tabii ki seve seve. Yeter ki yetişeyim.
Bazı cevaplar şey oldu, YouTube tarafından engellendiği için, gösterilmediği için efendim bu konu üzerinde de çalışıyoruz.
Evet.
Bazı cevaplar geç düştü ama teşekkür ederiz. Ben en azından kendileri adına burada sana canlı canlı teşekkür etmek isterim.
Ben teşekkür ederim Barış'cığım, seve seve. Benim hobi kanalım sonuçta.
Evet.
Hoşuma gidiyor sorular.
Evet, evet, evet.
Yeter ki tabii yükselen bilgisi çok önemli. Hani kişiye cevap verebilmek için.
Olmazsa olmuyor değil mi?
Çünkü öngörü demek ya yükselen demek. Yani burcunuzda öngörü yapılmaz. Burcunuz, güneşiniz, kariyerinizle ilgili, babanızla ilgili, sağlığınızla ilgili ipuçları verebilir ama öngörüde, genel öngörülerde, aylık yıllık öngörülerde kullanmıyoruz. Tabii ki kişisel danışmanlık aldığınızda güneşin çok önemli bir faktörü var ama genel yorumlarda çok geçerli değil. O yüzden yükselenizi biliyor olmanız çok önemli.
Hı hı.
Ha bilmiyorsanız gün, ay, yıl, doğum saati ve doğum şehrini yazmanız çok önemli. Hani bazen yazıyorlar işte ne bileyim hani Azerbaycan'da doğdum değil Bakü'de doğdum gibisinden. Hani doğduğunuz şehir önemli. Bir de tabii ki yatsıda sabah ezanında değil doğduğunuz saat lazım bana. Hani çünkü her senenin yatsısı değişebiliyor. O sene Ramazan denk geliyor, şu oluyor.
Evet.
Yani dolayısıyla hani benim bilmem gereken şey saatiniz. Bu çok önemli.
Evet.
Evet, başlayalım Barış'cığım.
Başlayalım Uygurcuğum, balıklar ve yükselen balıklar.
Hadi bakalım, balık ve yükselen balıklar bu ay sizin için çok önemli ama bence hiç de fena bir ay değil.
Hadi.
Hadi bakalım başlayalım. Ayın başında, daha doğrusu ayın başından itibaren 21'ine kadar, 21 Temmuz'a kadar Güneş, Merkür ve Mars 5. evinizde olacak. Demek ki bütün odağınız, aklınız, fikriniz, eforunuz, her şeyiniz 5. ev konularında. 5. ev konuları nedir efendim? Aşk hayatıdır. Kreatif, yaratıcı yönlerimizdir, hobilerimizdir, sosyal hayatımızdır ve tabii ki çocuklarımızdır. Güzel. Kiminiz yeni aşklara çekilecek sevgili yükselen balıklar. Kiminiz ise belki eforunu aşkına harcıyor, sevgilisine harcıyor. Gayet güzel keyifler var. Tabii ki biraz çapkın da görebiliriz işin içinde. Mars var yani.
Yaz geldi.
Yani bir de ikiz, bir de Mars yani Yengeç burcunda. Hiç belli olmaz. O 5. evden bir üçgen açı yapıyor. Çapkınlık için güzel destekler var. Bekarlar. Evet, bunu da belirtelim. Gayet sosyalsiniz. Keyifler gayet gani, güzel. Ebeveyn balıklar, çocuklarınıza odaklısınız. Çocuklarınıza eforunuzu harcıyorsunuz. Bazı balıklar belki çocuk yapma kararı aldılar ve eforları bu yönde. Bazılarınız ise tamamen kafalarını hobileriyle bozmuş durumda. Böyle yaratıcı yönlerini ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Güzel, bu anlamda gayet destekleyici. Onu söyleyebilirim. Şimdi bakın 9 Temmuz'da tam 5. evinizin karşısında 11. evde bir dolunay gerçekleşecek. Bu bir Oğlak dolunayı ve bu dolunay zamanı Plüto ve Mars'ın çok keskin açıları var. Bakın Plüto Ay'la kavuşum halinde, Mars karşıdan Plüto'yla karşıt açıda. Demek ki son derece sarsıcı, son derece güçlü bir dolunay var. Fakat bu sarsıcı ve güçlü dolunaydaki benim tek tesellim bu 11. evin yükselen balığa sekstil açı yapması.
Hı hı.
Demek ki bu dolunayın enerjisini doğru değerlendirebilirlerse aslında gayet şanslılar.
Evet.
Çünkü bu dolunay kolay bir dolunay değil. Bir tamamlanma var, bir bitiş var ve yeni başlangıçlar var. Bu hiçbir zaman kolay olmaz Barış'cığım. Bu güçlü bir dolunay. Şimdi yaşamınız için aldığınız yeni kararlar dolunay zamanı 9 Temmuz civarı son derece dikkat çekici olacak. Ne bileyim, evleniyorsunuz belki. Belki boşanıyorsunuz, çocuk sahibi olmaya karar veriyorsunuz. Hobilerinizden kariyer çıkarmaya karar veriyorsunuz. Hobilerinizi artık arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle, belki iş çevreleriyle paylaşmaya karar veriyorsunuz. Yeni bir kulübe üye olarak yaşamınıza yeni bir yön çizmeye çalışıyorsunuz. Ya da arkadaş ve sosyal çevrenizde bir değişiklik olacak. Farklı bir çevreye girmeye karar veriyorsunuz. Belki sosyal çevreniz değişecek. Kısacası yeni, taze gelişmeler hayata dair son derece dikkat çekici olacak bir dönüşüm var. Yani hayattan beklentilerinizle, koyduğunuz hedeflerle ilgili sarsıcı dönüşümlerle ilgili bir dolunay bu sevgili yükselen balıklar.
Ayın neredeyse tamamında Venüs İkizler Burcu'nda, nerede? 4. evinizde, yani yaşam alanınızda, evinizde, yaşadığınız evde, ailevi ilişkilerde, ebeveynlerinizle olan, eşinizle olan, çocuklarınızla olan ilişkilerde, 4. evinizde bir Venüs transiti İkizler'de. Bence evinizi dekore etmek için şahane bir dönem. Ev alıp satmak için şahane bir dönem. Yaşam alanınızı değiştirmek için şahane bir dönem. Güzel, kiraya çıkabilirsiniz, ev alıp satabilirsiniz, dediğim gibi dekorasyona ağırlık verebilirsiniz. Ailevi ilişkiler, eşle ilişkiler son derece uyumlu, tatlı, böyle keyifli bir takım, böyle hani ahenkli bir takım durumlar var. Son derece keyifli. Evlilik konuları gündeme gelebilir bazı yükselen balıklar için. Fakat bütün bu keyif <laughs> 22'si ile 26'sı arası o Satürn'ün o güzelim Venüs'e karşı açı yapmasıyla bozulacak gibi duruyor. 22'si ile 26'sı arası dikkat etmeniz gereken konular şu. Aşk hayatınızda böyle biraz keyfiniz kaçabilir ya da ağır gelen sorumluluklar olabilir. Belki evliliğinizle ilgili de olabilir. Her türlü ikili ilişkinizdeki o sorumluluklar biraz böyle keyfinizi kaçırabilir. Böyle aşkla ilişkili bir soğuma duygusuna kapılabilirsiniz. Böyle kendinizi bir değersiz hissedebilirsiniz. Böyle bir iç dünyanıza dönebilirsiniz. Değersizlik hissi, böyle hayattan keyif almıyorum, böyle biraz bunalımlar, böyle birazcık anlatabiliyor muyum? Psikolojik olarak kendinizi daralmış hissedebilirsiniz. Ne zaman? 22'si ile 26'sı arası sevgili yükselen balıklar. Tabii ki Venüs aynı zamanda bir finansal gösterge. Demek ki maddi sıkıntılar 22'si 26'sı olabilir. Biraz maddi bocalama yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Venüs estetikle ilgili bir gezegen. Yani ne bileyim o dönem lütfen gidip saçınızı boyatmayın. Dövme yaptırmayın. Kaş, bıyık bilmem ne filan, saç sakal, hani bunlardan uzak durun. 22'si öncesi, 26'sı sonrasına bırakın. Ne olur sevgili yükselen balıklar, aceleniz yok ya, 4 günlük bir şey. Evet. 23 Temmuz itibariyle artık Güneş 6. evinize geçiyor. Mars da 6. evinizde olacak. Merkür zaten 6 Temmuz'dan beri 6. evinizde. Yeni ayda 6. evinizde olacak. Demek ki 6. ev konuları son derece dikkat çekici ve önemli 23'ünden sonra. Odağınız ve mücadeleniz iş ortamınızda, günlük rutinlerinizde ve sağlığınızda. Belki bazı iş sözleşmeleriyle uğraşacaksınız. İş ortamınızda bir takım değişiklikler olabilir. Ama çok çalışacağınızı söyleyebilirim. Yorulacağınız bir dönem başlıyor 23'ten sonra. Çalışmıyorsanız da belki iş güç sahibi değilsiniz. Evinizde çok yorulacaksınız. Evinizdeki işleri yetiştirmek, günlük rutinlerinizi kotarmak, böyle yoğun, harıl harıl çalışacağınız bir ay sizi bekliyor. Sağlığınıza odaklanacaksınız. 6. ev sağlığınızı anlatıyor. Belki hizmet aldığınız kişilerle ilgili bir takım gündemler oluşabilir. Kuaförünüz, gündelikçiniz, manikürcünüz, pedikürcünüz, avukatınız, astroloğunuz, yani bütün bunlarla ilgili bir takım gündemler olabilir. Böyle bir yoğunluk olabilir.
Evet, fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta aslında genel olarak o Mars'ın Aslan Burcu'ndaki sinerjisi. Bakın Mars Aslan Burcu'na geçtiğinde 23'ünden sonra böyle içinizden biraz küstah, kibirli ve zorbaca davranmak gelebilir. Biraz egonuz konuşabilir. Bu çok da yükselen balık tarzı değildir, biliyor musun?
Evet.
İşte bazen orada böyle bir takım ters köşeler olabiliyor. Lütfen o ruh haline girmeyin. Tabii ki bu illa siz öyle olacaksınız diye bir şey yok. Bu karşıdan da size gelebilir. Hani bu konuda bir farkındalığınız olsun lütfen. Ayı bitirirken 26 Temmuz itibariyle Merkür, iletişim gezegeni Merkür 7. evinize geçiyor. Başak Burcu'na. Başak'ta yönetici gezegen olduğu için son derece güçlü ve 7. ev her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Evliliğinizde bahar rüzgarları, diyalog başlıyor. Ticari ilişkilerinizde güzel bir dönem, iyi diyaloglar, yeni kontratlar var. İş ortaklıklarınız gayet güzel. Arkadaşlarınızla olan diyaloglarınız gayet güzel. Bu anlamda gayet keyifli. Gayet iyi. Bir takım söz nişanı, evlilik konuları gündeme gelebilir. 7. ev evliliği anlatıyor çünkü. Fakat tabii Merkür Başak'ta biraz eleştirel, biraz pimpirikli, biraz vesveseli. Hani böyle birazcık zaman zaman böyle eleştirinin ayarı kaçabilir. Biraz endişeli bir ruh haline girebilirsiniz. Yani bunlara da gerek yok. Bence 7. ev transiti Merkür için şahane bir transit. İkili ilişkiler anlamında gayet uyumlu. Bence bu dönemi ayın 26'sından sonra değerlendirin.
Evet.
Sevgili yükselen balıklar, bu kadar. Demek ki bir dolunay var. Hayata dair ümitlerinizin ve hedeflerinizin değişeceği, dönüşeceği. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Biraz sarsılacağız ama güzel şeyler olacak.
Hı hı.
İyi bayramlar efendim. Görüşmek üzere.
Efendim kutlu bayramlar. <laughs> Balıklar için aslında çok umutlu gördüm seni bu ay.
Yani evet, çünkü balıklar çok çekiyor. Hep bunu diyorum ya, 2015 sonbaharından beri Satürn mahvetti onları o toplumsal statü evinde, yay burcunda. Ya birazcık da böyle bir iyi gelişmeler olsun ya artık.
İyi olsun istiyoruz balıkları ve yükselen balıkları.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Uygur'cum verdiğin detaylı bilgiler için sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim küçük hatırlatmalarımız var. www.reklampedia.com Tek bir üyelikle bütün hizmetlerimize ücretsiz şekilde ulaşabilirsiniz portalımızdan. Bunun haricinde Reklampedia kanalımıza eğer hala üye olmadıysanız lütfen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna klikleyiniz. Bu sayede ne yapabilirsiniz? Yeni ürettiğimiz bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Evet, ilk siz haberdar olursunuz.
Aynen.
Bizim için de çok motive edici olur.
Evet.
Bize şefkat verin ne olur.
<laughs> Bakın Uygur Bey'i kırmayın.
<laughs> Evet, ne olur.
<laughs> Aynı zamanda bu videoyu da beğenirseniz bizi gene çok mutlu edersiniz. Efendim bir astrolojinin daha sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki ay tekrar görüşeceğiz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.